Evet, bugün günlerden 15 Şubat 2025. 1 Şubat'ta bunlara erkek arı çerçevesi vermiştik. 2025 yılı ana üretimi için lazım olan erkek çerçevelerimizi 1 Şubat'ta girdik. Bakalım sonuç ne? Ana üretiminin olmazsa olmazı erkek arı üretimidir. İlk aşama. Evet, şurada üzerinde kırmızıyla erkek yazan çerçevemiz, erkek çerçevemiz. Arımız kekleri maşallah bitirmiş. Şöyle bırakalım. Şurubunu da çekmiş. Birkaç gün soğuk olmuştu. Evet. Çok fazla açıp rahatsız etmek istemiyorum ama şöyle son çerçevenin durumu. Stoğu maşallah, subhanallah, gayet güzel. Erkek çerçevesini yavrunun karşısına vermiştim. Burada polen var, gayet güzel. Evet. Maşallah bazı erkekler kapanmış ama istediğimiz kadar fazla erkek olmamış. Şuralarda küçük küçük larvalar var. Diğer tarafa bakalım. Ana arımız buraya ufak ufak yumurtlamış. Ama mevsim itibariyle istediğimiz kadar yumurtlamamış. Bu çerçeveyi boş kabartılmış olarak vermiştim. Herhangi bir stok yoktu. Biraz bal stoğu yapmış gördüğümüz gibi. Bunu da geriye koyalım. Bir de kuluçkanın genel durumuna bakalım. Evet, kuluçkamız Maşallah gayet güzel.
Maşallah.
Ana arımızın ırkı Anadolu arısı. Orta Anadolu arısı olarak geçiyor. Bir yıldır takip ediyoruz bal verimini, kışlamasını, gelişmesini. Biraz hırçın. Yani bir arıda olması gereken hırçınlık bunda var.
Bir de merkezdeki çerçevemize bakalım. Kuluçkamız devam ediyor.
Doğumlar gerçekleşmiş.
Evet, ana arımızı da şurada tesadüfen gördük. Karniyol diye sattıkları anaya benziyor biraz. Ama Anadolu arısı. Tabi bu Anadolu arısının kızı. Evet. Görünüyor değil mi? Bir de şu tarafa bakalım. Yavrular sökülmüş. Tekrar yavrular var. Bakın bal kemeri. Yoğunluk. Maşallah bu şekilde.
Kapatıyorum.
Evet. Buradan herkese hayırlı sezonlar diliyorum. Teşekkür ediyorum. İyi günler.